Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kurulmasının hemen ardından Kadın Hakları Yasası devreye sokuldu ve sonrasında Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün talimatı ile kadın milletvekillerine görev verildi. Peki bu süreçteki kadın milletvekilleri kimdi? Nevşehir'den kadın milletvekilleri var mıydı? Anadolu'yu hangi kadın temsil etti gibi sorular merak ediliyordu. Konu hakkında yaptığımız derlemede ilk kadın milletvekilleri arasından Nevşehir il olmadığından dolayı bulunmazken bölgeyi temsil eden ise Kayseri doğumlu Ferruh Güpgüp oldu. Kadın haklarının verilmesinin ardından meclise giren on sekiz kadın şu şekilde: Mebrure Gönenç, Hatı Çırpan, Türkan Örs Baştu, Sebaha Gökçül Erbay, Şekibe İnsel, Hatice Özgener, Huriye Önüz Baha, Fatma Memik, Nakiye Elgün, Fakiye Öymen, Benal Nevzat İştar Arıman, Ferruh Güpgüp, Bahire Bediş, Morova Aydilek, Mihri Pektaş, Meliha Ulaş, Fatma Esma Nayman, Sebiha Görkey, Seniha Hızal. Nevşehir tarihinin ilk kadın vekili ise iki bin yirmi üç genel seçimlerinde Milliyetçi Hareket Partisi'nden milletvekili olarak meclise giren Profesör Doktor Filiz Kılıç oldu. Başarılı siyasetiyle Kılıç şehirde ilgi odağı olmuş durumda.